Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Traversal diye bir oyun oynuyoruz ve yanımda Rüzgar var. Hoş geldin Rüzgar.
Hoş buldum. Beni buraya zorla oturtturdu.
Ne?
Yok yok, kesinlikle kesinlikle.
Neyse. Daha önden başladık. Çünkü dün yayında biraz oynamıştık.
Evet.
İzlemeyenler üzülmesin.
Evet. Avucunuzu yalayın artık.
Ya bu ne?
Lan ne oluyor?
Aa, yardım!
Balta aldım.
Hadi vur.
Sapla! Lan bu sen.
Ya oğlum, bu nasıl doğuşluyor?
Dur lan. Lan sapla. Vur vur. Oh. Canın az mı? İç şunu. Benim canım full.
Oha. Fullendi benimki. Hadi gel.
Dur yavaşça yaklaşalım.
Dur. Şuradan.
Yavaşça. Yavaşça arkasından yaklaşalım. Ya taktik yapalım. Nereye giriyorsun? Hiçbir taktikten anladım. Gel buraya.
Gel, canı bir.
Bayağı birmiş yani. Anla.
Aa, ölüyorum.
Nasıl ölüyor? Geberttim.
Can vardı üstünde.
Benim canım yine full. Lan lan lan.
Can basıyorum, bastım.
Dur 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 dur. Sapla saplayamıyorum ki, enerjim yok.
Dur, biraz geri çekil, enerji fulluyor.
Saplı.
Geri çekil, ölüyorum.
Eyvah. Evet abi.
Yayında böyle değildi. Daha zor. Ay kolaydı. Gel gel. Kimse yok, kimse yok, gel.
Yo, benim canım hala full.
Kimse yok.
Lan
Gel, tuşa basacağız, koş.
bastım.
Tamam, şimdi avlarız. Checkpoint aldık çünkü.
Geber.
Tamam, enerjini biraz doldur. Çünkü combo yapamayacağız. Ne?
Oğlum
Yardım.
öldü bu, öldü.
Canın ne kadar? Can yok.
Yani yarısında.
Çeyrek.
Tamam sen iç o zaman. Can şey.
Can yok. Dur. Var var. Yok galiba.
Nerede var?
Yok.
Yok hadi gidelim.
Şu yürüyüşüme bak. Yaralıyım diye.
Ben normal yürüyorum. Yani.
Ha. Neyse, checkpoint aldık, o iyi.
Yavaş yavaş. Bak rakiplerimize gizden gizden yaklaşıp onların işini bitireceğiz artık.
C ile yürüyeceğiz o zaman.
Tamam. Rakip yok. Rakip değil gerçi.
Gel şuradan gidelim. Sessizce ilerlemeliyiz. Çünkü benim canım... Ya yavaş yavaş. Harbiden ses kasıyorlar.
Tamam yavaş. Arkada da yok.
C ile, C ile, C ile.
C ile gidiyor. Orada da bir şey yok. Aa orada orada. Lan lan nasıl
Help.
Oo! Sapla lan. Geber lan.
Arkadaşları geldi. Kaç.
Nasıl arkadaşlar? Bunlar nereden geldi? Kolum çıkıyordu neredeyse Mert. Oha 5 metreden vuruyorlar. Aga hile. Öldüm.
Sen neden kaçmadın?
Oğlum koşuyorum. Adam ne kadar arkamda bir sallıyor baltayı ölüyorum.
Benim can ne kadar bilmek istemezsin. Çok az.
<laughs> 3 vs 1 atabilirsin umarım.
3 vs 1 mi sadece? Sence bak.
Bilmiyorum. Bakayım.
Hop doş.
4 ve
Dın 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 dın.
arkanda.
Annen. Hadi başaracağız.
Yani bu sene kadar bir saatlik video yaparız ha.
Gel bıçağı al. Hadi başaracağız.
Bu sefer gizli mizli falan yaklaşmak yok.
Hayır kanka, C ile, C ile.
Direkt dalıyorum.
Kanka o zaman koşmayalım. Enerjimizi boş harcamayalım. Savaşta harcarız enerjiyi.
Doğru.
Şuradan gireceğiz, dur. Şu tuğlayı bir alayım. Gel. Açıyorum kapıyı.
Aç. Oha. Sapla. Sap. Oğlum adam. Oha. Geber geber. Şok.
Ay, arkandan birisi geldi.
Sapla. Arkadan da. Ne bu?
Ya ben de.
Saldırıyor. Saldırıyor.
Kanka sağ tıkla korusana kendini.
Koruyorum. Ben de alıyordum sonra bir talihsizlik. Pardon.
Başaracağız. Enerjini harcıyorsun bak. Tuğla al bu arada. Orada bak tuğla var. Adamın kafasına fırlatıyorsun sonra tek atıyorsun.
3
İzle. Aha. Tertemiz.
tane yok. Buradan gelebilir.
C ile gitti. Oradan değil. Gel şöyle gideceğiz. Adam bizi gördü ama gel. Abi yavaş vur.
Abla.
Kanka beni koru.
Ulan arkadaşıma oha beyzbol sopasıyla baltalarla. Yuh!
Katanayla geldi lan.
Tek yiyecek şu.
Sapla.
Öldü. Gel yardım et.
Hı.
Vur vur, öleceğim.
Vuramıyorum, enerji yok.
Tam öldü.
Levye mi sopa mı?
Bilmiyorum da katanayla seni ne biçim kurtardım.
Canım hala bir.
Ben iyi vallahi can içtim. Gel şurada, yok o benim can. Şunu space tıklasana, belki can vardır. 3 bas sol tık.
Anam lan anam.
3 bas sol tık.
Can aldım.
Tam canın arttı.
İçtim.
Gel.
İçtim aga.
Katanayla işte böyle halledilir. Dur. Burada birisi var.
Nerede bu?
Help. İkiler.
Oo. Lan guard alıyorum. Nasıl vurabilirsin aga?
Ah, help.
Dur lan.
Meydan ciddi misin?
Oha guard.
Oğlum sen neden bu kadar kötü oynuyorsun?
Oğlum kötü oynamıyorum. Guard alıyorum. Adamlar içinden geçiyor sopanın.
Ben bir kill aldım orada. Çektim birisini, hatta görmüşsündür. Bıçağı aldın mı?
Hani bak şu kendimizi koruyoruz ya.
He, sağ tık.
Evet, onun zamanlamasını bayağı iyi.
Bıçak aldın mı?
He?
Bıçak.
Yoktu ki.
Vardı.
Neyse ben tuğlayla dalarım. Tuğlamı ver. Heh, tamam.
Gel. C ile. Burada sessiz olmalıyız C ile. Gel. Sadece şuradaki adamla savaşacağız. C ile koşma. Bak adam fark etti bizi. Tek atamadık adama.
Evet. Yumrukla dalınmıyor ki.
Ses verdin adama. Daha kötü, bana kötülük yaptı.
Dur. Tuğla bulacağım.
Öldü. Neredeyse. Elindeki düştü, yardım. Elindekini al şunun.
Oğlum tutamıyorum.
Çık çık. Nasıl hallettim ama?
Katanayla ben de.
Katana.
Evet.
Kılıç var elimde.
Ona katana nerede?
Ay katana gitti oğlum.
Öldük ya.
Sapla.
Şu an elinde bıçak var. Bıçak da yaptım onu.
Uf, nasıl öldürdük?
Tek attık. Ha dur, can bakmadık biz. Gel şunda can varsa iç canını fulle o diğer öldürdüğümüzde.
Çok doğru lan. Bakayım. Bıçak falan var ya. Can yok.
Üstüne tıkla. Evet yokmuş lan. Enerjimizi harcamayalım. Bir kişiyi çok rahat öldürdük.
Burada bir şey var yavaş.
Eğil.
Sessiz olun. Aa.
Arkadan yaklaşacağım.
Beni gördü. Lan. Yok görmemiş. Tek yap.
Arkadan özel bitiriş attım. Gördün mü?
Çok iyi gördüm. Dur. Burada bir şey yok.
Aa, ses geldi. Gel üst kat var.
Ne var?
Üst kat.
Oo.
Hızlı gel.
Burada bir şey olabilir.
Evet, burada birisi var.
Tam burada taraf.
Lan yanlış aldım baltayı. Burada bu canlı mı ölü gibi? Canlıymış.
Sapla. Oha.
Sağ tık bas.
Basılmış.
Kanka böyle enerjin azsa kaçacağım ve canın.
Oğlum sen sağ tık bas deyince zaten adam beni öldürmüştü.
Neyse ben checkpoint'e gitmeye çalışacağım.
Neyse ben seni izlerim. Hadi koş. Hadi ben seni izlerim.
Checkpoint'e gidebilir miyim sence?
O full koş bence abi. Hiç uğraşma. CT şey mi?
Hayır. Ama kanka checkpoint'i almak için anahtar lazım.
Sağ anahtar lazım.
Evet, onu arıyorum.
Hayır ben böyle çekmedim.
Şurası hiç hayırlı değil zaten.
Yine aynı yere geldik.
Evet, biliyorum.
E, ne olacak şimdi?
Bir de şu alttan gideceğim.
Evet yani hep yanlış yol.
Tek başıma nasıl halledeceğim bilmiyorum.
Yani biz yanlış yoldan mı gittik? Eğilerek git, eğilerek git.
Mantıklı dedim.
Ben bir şey göremiyorum. Orada bir şey var, sana geliyor. Vur vur vur.
Ah, özel bitirişi çekemedim.
Öl artık. Ölmedi. Kaç tane saldıracağım daha? Tamam. Gel bıçak al, bıçak.
Ha doğru lan, bıçağı unutuyordum ben. Abi bıçak yok. Heh.
Halledeceğiz. Ben de iyi savaş. Bu arada en iyi ben savaştım. Şuradaki tuğlayı al. Tuğlayı attıktan sonra özel bitiriş çekebiliyorum.
Lan nerede göremiyorum.
Bak şurada. Şurada. Bak şurada.
Eyvah. Heh gördüm ya.
Abi.
Oğlum ben eğilerek geliyordum, sen ne yaptın? Sapla. Aga aga.
Ölüyorum.
Ben de. Oğlum adam bayağı vuruyor.
Çek çek, ölüyorum.
Oha! Bak hep ben canlarını azalttım, sen öldürdün.
Oh.
Sence ben neredeyim?
Ruhlar alemi.
Ruhlar alemi değil. Ahiretteyim kardeşim.
Ha şunu.
Onu boş ver, onu boş ver. Tamam eğilerek git. Seni görmüyor şu an. Sapla. Üstten gitme.
Zaten. Of. Oğlum neden bu kadar zor?
Bilmiyorum. Benim canım az var ya, sen ona saldırdın 2 vs 1 alırız diye düşündüm. Sonra ne oldu? Arkadan koştu koştu bir sapladı.
Abi yavaş.
Can iç, can iç.
Abi yavaş. He.
Daha ne yapayım ya? 2 vs 1 attılar.
Ben de oyun kasıyor. Ben dedim Xbox'tan geliyorum diyorsun, bilgisayardan gel.
Sesin gelmiyor.
Nasıl sesim gelmiyor?
Neyse. Aa, hadi başaracağız. Bir saattir video çekiyoruz.
Ben dedim
Bir ilerleyemedik.
ilginç bir zorluğu var.
Ama eğlenceli de.
Evet. Eğilerek git, eğilerek. Eğilerek.
Gel direkt şuradan gidelim.
Oğlum burada kameralar var. Bir onu fark ettim.
Görüldüm.
Nasıl görünmeyi baş?
Arkandan birisi geliyor.
Nasıl birisi geliyor? Oha! Sapla sapla sapla.
O ondaki canı aldım işte. Aa, üçlü, dörtlü combo yiyoruz. Aha!
Bu ne?
<laughs>
Lan! Lan! Lan 3 vs 1. Oha! 3'ü de aralarına aldı. 4 vs 1 hatta.
Oo.
He.
Son bir kez mi? Tamam. Son bir kez.
Bu sefer azimliyim. Dur bıçağı almayı unuttum.
Azimliyim dedikten sonra zor oluş sesi peki. Tabii birkaç vs dalmazlarsa. Değil mi? Dur, burada birisi var.
Mantıklı.
Tuğla'yı al, tuğla'yı al.
Nerede? Aldım. Eğilerek gitmek daha mantıklı olmaz. Öldürmüşsün sen zaten. Yavaş eğilerek git, eğilerek git.
Eğil, eğil. Buraya hızlı geçmem lazımdı. Bak koşuyorum. Arkanda birisi var.
Nasıl? Eyvah. Oo, baltayla giriyor adam.
Ya çektim.
Yardıma gelmen lazım. Kanka bıçakla bir şey yapamıyorum adama.
Ben bir şey düşürdüm.
Balta balta.
Ölüyorum.
Böyle sollu.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Canım bir, canım bir. Oo, adam arkamdan öyle bir koşuyor ki sanki Hüseyin Bolt.
Öldün mü?
Öldü. Yerde yatıyor bak. Alt F4 çektim. <laughs> Aga çok zeki.
Ben de ölünce çekeceğim. Ay.
Böyle videomu mahvettiniz lan.
Videomuzu izlerler mi ki?
Ah be, bence izlemezler ya ama olsun.
Düşünsene videomuzu.
Bu videoda bu kadarlık olsun. Neyse.
Dur, çıkışı ben yapmak istiyorum. Çıkışı ben yapmak istiyorum.
Tamam, sen yap.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün yine imkansız bir oyun oynadık. 5 vs 1 falan attık ama gerçekten eğlenceli oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.